Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ahmet Sami. Bugün sizlerle birlikte uzun süredir girmediğim bir oyuna gireceğim. Evet. Şu an hesabım var ama arkadaşlar hani inşallah hesabımıza bağlanırız. Ama Supercell hani gerçekten güzel bir ayrıcalık tanıyor arkadaşlar. Hesabınızı verebiliyor. Şimdi bunları pat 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 pat. Ha, bu şekilde. Yani dibinden atıp bunu ıskalamam. Kaç puan? Evet, ver ulti, ulti. Pat. Yani bunu arkadaşlar uzun süredir video gelmiyordu, farkındayım. Ne yapsam diye düşünürken aklıma bir an oynanan ve sevilen bir oyun geldi. BRAWL STARS. Bu şekilde BRAWL STARS oynayacağım sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar oyunları oynarken oyunları bölüm bölüm oynayacağız. Ve şu şekilde bölüm bölüm oynayacağız. Hani mesela Brawl Stars'ı hayır, bir dakika. Hayır, bu değil. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kayıttayız. KLMN diye bir isim koydum. Burada şuraya tıklamayı unuttum.
Let's go.
Bu sırada şimdi montaj ne oldu şu an yok. Evet, gerçekten arkadaşlar şu an hani korona sürecinde Türk Telekom altyapısı bozuldu arkadaşlar. Hani bunu fark eden varsa
Oh,
yapabilir. Yani gerçekten
sí me gusta.
internet sisteminde bir oyun oynamak gerçekten çok can sıkıcı oluyor. Shelly'yi seviyorum ama çok istediğim hani istediğim silah değil. Öyle diyeyim yani. Yani anca yakından vurduğunuz zaman gerçekten güzel bir hasar veriyor. Şu ikiliyi alırsak çok güzel. Gerisini geçtik arkadaşlar.
Ben oyunu zaten ölmediğimi düşünüyorum. Zaten karşı rakip bot. Bot olmasa da hani ya ben bilmiyorum. Bu oyunda ölmek bazen bana çok saçma geliyor. Bazen çok saçma yerlerde ölüyor. Arkadaşlar bu arada bir nokta bu serinin ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz.
Let's go get him.
Ben hani şu şekilde bir şey yaptım. Ama bir dakika oyun. Evet, ayarlara geldik. Şimdi Google Play ile giriş yap diyoruz. Tuşa tıkladık arkadaşlar. Ben hemen bağlayıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, şu an videomuza devam ediyoruz. Bu arada sizden istediklerim tedbirimizi alalım arkadaşlar. Ve dışarı bu şekilde çıkalım. Hatta dışarı çıkmayalım. İhtiyaç duymadığımız sürece sizlerden ricam dışarıya çıkmayalım. Oo, katlayıcı da aldık. Arkadaşlar bugün bir tane maç yapacağız. Hani şöyle bir göstermek amacıyla. Diğer 60 level'lık hesabım diğer telefonumda kaldığı için iOS ortamında. Ama orada hani videoları sizlerle paylaşamıyorum. Bir Google hesabı kurmadığım için paylaşamıyorum orada. Barbar Kral. Evet, bunlar çok güzel. Evet, ben Jessie'ye bayılıyorum ama oyun neden verdi böyle şeyler bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman sizle birlikte bunu deneyelim. Ama gerçekten yani ben bu Türk Telekom'un altyapısından sıkıldım arkadaşlar. Şöyle küçük bir maç atalım. Ben de sizin zamanınızı çok almayayım. Bull'umuza dokunuyoruz. Gelip bunu seçiyoruz. Buradan geldiğimiz zaman arkadaşlar bir hesaplaşma oynayalım. Çift oynayalım. Arkadaşımız kim olacak acaba? Hemen ona bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi tedbirlerimizi alalım. Ben şey beklerdim. Oyunun prim yapması için şey yapmasını beklerdim aslında. Siz söyleyin arkadaşlar. Şu an aklıma gelmedi. Prim yapmak için hani maskeli bir skin çıkartmalarını beklerdim. Beklediğim şey değil şu anda. Hayır, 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 hayır. Ben de adama vurdum. Adam da bana vurdu. Arkadan geldiler. Şu an oyun ünlü olan Yani gerçekten hiç böyle hiç anlamsız bir karakter bu Darryl. Şimdi arkadaşlar hemen Jessie'mizi de deneyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir 2000-3000 kupalara geldiğimiz zaman ikinci serimizin ikinci videosunu da atmayı planlıyorum.
Say hello to my little friend.
Şöyle bir Jessie'mizi seçelim.
Build and brawl.
Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Siz nasıl düşündüğünüzü yorumlara da bırakabilirsiniz. Merak etmeyin, videolarımız takır takır gelecek.
We can do this.
Yazın bir kısıtlama olabilir. Çünkü biz yazın ev değiştirdiğimiz için arkadaşlar hani altyapı yok orada. O yüzden videoları depolayıp yazın orada atmayı planlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ama hiç canımızı sıkmıyoruz. Koronadan korkmuyoruz. Neden? Çünkü bizim kolonyamız var arkadaşlar. Biz de ülke alamıyoruz. Ama arkadaşlar gerçekten şu an bizim ülkemizle aslında gurur duymamız lazım. Çünkü ülkemiz gerçekten o kadar yere yardım etti ki hani gerçekten bizi gururlandırdı, bizi Avrupa Birliği'ne almayanlar bile gururlanmıştır bence, şu an kıskanıyorlardır. İşte arkadaşlar nasıl bir millet olduğumuzu biz buradan da belli ettik aslında bir yandan baktığımızda.
Where will I put my friend?
Türk merhameti kimse de yok arkadaşlar. O yüzden siz olun, asla bir Türkiye yanlış yapmayın. Asla bir Türkiye yanlış yapmayın. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Seni çok seviyorum. Sakın ölme. Ya. Sen nasıl bir detaysın ya. Mama. Mama diye bir arkadaş. Oraya atmasaydım be kanka. Oraya kal günde.
We can do this.
Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Benim zaten sonra şeyim gelecek. Şöyle geçelim. Oo, 3 tane. Keşke bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir dönelim. Arkadaşlar bu arada 2000 kupaları çıkarken sizlerin de desteği olacak. Bana gördüğünüz kadar YouTube üzerinden isminizi atıp arkadaşlara eklememi isteyebilirsiniz. Hemen sizlere eklerim. Sizle oynamayı severim yani arkadaşlar. Bunu şey yapmayın. İki tane bir şimdi şey yapacağız. Bir tanesini de tanıyorsunuz. Ha, böyle bir şey değil. Bu farklılaşmış arkadaşlar. Şöyle basıyorum.
Bir yere geldi. Burası. Her neyse arkadaşlar, ben buraları bir çözerim. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar sizlerin yanına güzel bir desteğiyle güzel adamlar çıkartarak gelirim. Kutu açılımı var mı onu da bilmiyorum. Kutu gelmedi galiba ama şeyi geldi. Bu parçacıklarından geldi. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Boom.